Bir harita getireceğim ekrana. Akıncı'nın vaat ettiği Kıbrıs işte bu. Akıncı seçilseydi adım adım bu harita hayata geçirilecek idi.
Sadece Girne'den ibaret kalmış bir Kıbrıs.
Şöyle de bir gaz vereceklerdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bağımsız bir devlettir. Efendime söyleyeyim, ayakları üzerinde duracaktır. Kimsenin himayesine ihtiyacı yoktur. Türkiye diplomasiyi yine rafa kaldırdı. Türkiye Kıbrıs'ta çözümsüzlüğün adresi.
Zaten her yerde söylenen söylem bu. Türkiye Suriye'de çözümsüzlüğün parçası. Doğu Akdeniz'de yine çözümsüzlüğün. Yani çözüm ne? Çözüm bir oldu bittiyle ver kurtul.
Ver kurtul. Ver kurtul.
Bir oldu bittiyle Doğu Akdeniz'de Yunanistan bir harita getirsin, koysun. Buna razı ol. Kıbrıs'ta da bu haritaya razı ol. Yani bakın bu harita şu.
Nedir bu harita?
Anastasiadis'la Kıbrıs Cumhurbaşkanı adayı olan eski Cumhurbaşkanı Akıncı'nın paylaşmış olduğu harita. Şimdi müzakere masalarında bu tür olaylarda alver mutlaka yapılabilir. Bununla ilgili çok fazla bir eleştirim yok. Ama Turgay Güler, yani siz bunu garantör devlet Türkiye ile müzakere etmemişsiniz.
Ne almışız biz?
Siz bunu Türkiye ile müzakere etmemişsiniz. Siz bunu kendi içinizdeki sistematikle müzakere etmemişsiniz. Ve bunu Rum yönetiminin başındaki pasaport kalpazanlığıyla nam yapmış hükümetin başındaki kişiye verilebilecek toprak parçaları olarak öneriyorsunuz. Ve bunu bir oldu bittiyle Türkiye'de bir televizyon kanalına çıkıp biraz toprak vererek bu işi halledebiliriz diyorsun. Biraz değil, yani verdiğiniz zaman her şeyi halledebilirsiniz. Zaten sorun vermeden halledebilmekte. Ya da bu konuyu Türkiye ile görüşürsünüz, kendi sistematiğinizle görüşürsünüz, nerelere alınır, nerelere verilir ve bunlar bir gizlilik içerisinde yürütülür.
<laughs> Hayır.
İnsanların isyan ettiği nokta bu.
Şunu hepimiz biliyoruz değil mi? Mehmetçik gitti, kanını verdi, bu toprakları aldı.
Tabii ki.
Sen şimdi...
Sadece Mehmetçik mi? Kendi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türk kardeşlerimiz canını vermediler mi?
Hayır hayır. Mutlaka. Mutlaka
Erenköy savunması anlatılsa 3 program yapılır Turgay Bey.
yapılır.
Oradaki mücahitler, oradaki TMT Türk Mukavemet Teşkilatı'nın ortaya çıkışı ve mesela Türk Mukavemet Teşkilatı açılmışken bizi izleyenlerle iki hususu paylaşmak istiyorum.
Teşkilatı.
Türkiye Menderes hükümetleri döneminde Türk Mukavemet Teşkilatlarını bölgede Fatin Rüştü Zorlu'nun geliştirmiş olduğu bir siyasetle kuruyor. Türk Mukavemet Teşkilatları Kıbrıslı Türklerin burada bir soykırıma tabi tutulmaması maksadıyla önemli mesafeler aldığında Turgay Güler 1960 yılında darbe oluyor.
Niye gülüyorum?
1960 yılında Türkiye'deki darbecilerin ilk sorguladıkları hususlardan bir tanesi Menderes hükümetinin Kıbrıs gibi Başkaca bir coğrafyaya mukavemet teşkilatı oluşturmak maksadıyla personel gönderdiği, hatta bazı asteğmenlerin görevlerini burada yaptığına dair sorgulamalar ortaya atılıyor. Hatta asteğmene diyorlar ki sen bu konuda ikrarcı olmazsan sana bir daha asteğmenlik yaptırtırız diye tehdit ediyorlar kendilerini. Ve 1960 yılında Turgay Güler, Türk Mukavemet Teşkilatı'nın almış olduğu bütün başarılar 1960 darbesini yapanlar tarafından adeta bir vatan hainliği muamelesi görülerek kapatılıyor.
Ne yaptı Türk Mukavemet Teşkilatı Kıbrıs'ta?
Kıbrıslı Türklerin hakkını savundu.
Ne yaptı?
Türkiye'den oraya bu konularla ilgili neler yapılabileceğine dair insanlar gönderdi. Aslında o zamanki şartlar içerisinde çok fazla gönderilen bir şey de yok. Dolayısıyla
Bunlar cihatçı mıydı?
aynısını yaptılar. 1960 yılının darbesini yapanlar bu bölgedeki yapılanları tıpkı MİT tırlarının durdurulması gibi uluslararası bir şekilde konu olacak şekilde Türkiye'nin içerisinde bunu yargılayacak sistematikler geliştirdiler.
Bunu bir Türk yapar mı?
Fatin Rüştü Zorlu'nun yaptılar.
Yapabilir mi? Bunu bir Türk yapar.
Yaptılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.